Sibirler veya Sabarlar. Diğer adlarıyla Sabirler veya Sabarlar, beşinci ve yedinci yüzyıllar arasında, Kafkasya'nın kuzeyinde, Karadeniz'in doğu kıyılarında ve Kuban bölgesinde yaşamış, Türk kökenli göçebe bir topluluktur. Muhtemelen, Batı Sibirya'dan gelen bu halk, savaş yetenekleriyle tanınmış, kuşatma makineleri kullanmış ve büyük ordulara sahip olmuşlardır. Ayrıca, tekne yapımında da ustaydılar. Sibirler, dört yüz altmış üç yılında Akhunların baskısıyla batıya göç etmiş ve Kafkasya bölgesine yerleşmişlerdir. Burada, Bizans ve Sasani İmparatorluklarıyla etkileşimde bulunmuş, zaman zaman müttefik, zaman zaman ise düşman olmuşlardır. yedinci yüzyıldan sonra, tarih sahnesinden yavaş yavaş silinmişlerdir. Sibirlerin adı, günümüzde Sibirya olarak bilinen bölgeye de ilham kaynağı olmuştur. Onların mirası, Türk tarihinin önemli bir parçası olarak kabul edilir.